Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Allah, çok kişi atladı biliyor musunuz? İnanılmaz çok kişi atladı. Hatta buraya gelen bir adam daha var sanırım. Allah seni. Allah seni. Ne yapıyorsun kardeş? Ah be, katanaya kurban gitti adam. Aa, burada da adam var. Hatta direkt buna oynayayım ben. Direkt geldim kardeş sana. Tacım. Selamünaleyküm. Hemen şuradan bir kanca almaya geldim kardeş. Bir kanca varsa hemen alıp gideceğim. Ne verdi? Yok, kanca vermedi. Olsun, katanamızla idare ederiz. Hiç önemli değil. Ama bir tane güzel bir şey verseydi mükemmel olurdu. Aa, adam geldi. Direkt üst çatıya mı atladı o? Aynen öyle. Direkt oraya atladı. O bana oynuyor hatta. Vallahi direkt bana gelecek. Burada bir tane sargım döneyim de bari. Bir tane şey yok. Ağrı kesici falan olsa içecektim ama yok. Aa, buldum bir tane. Tamam tamam, buldum. Şunu içeyim. Ondan sonra onu oynayacağım hemen. Aa, sargı dönüyor adam. Sen daha yeni atlamadın mı kardeş? Sana kim vurdu öyle? Sen yine mi geldin? Seni ben almadım mı daha demin? Ah be. Bir tane daha adam var alt katta sanırım. Sen neredesin? Allah, korktum. Direkt önüme gelince korktum adam. Botmuş. <laughs> Bütün tuşlara bastım, fark ettiniz mi? Adamlar buraya geldi. Baba, çık çık çık. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Ne yapacağız şimdi? Tamam, o gitti. Ne yapacağız? Kankası da geldi. Vallahi gelip gidiyorlar. Ay, kalabalık gelecekler bunlar belli. Vallahi belli. Gelin kardeşim, hepiniz gelin. Vallahi onu da aldık. Sanırım son. Son olması lazım. Ay yok, son değil bunlar. Hala gelmeye devam ediyorlar.
Canı bir. Tamam, o da gitti. Tamam, o da gitti. Allah! Adamlara 1 vs 4'ümü attım. O nasıl bir 1 vs 4'tü? Koşa koşa üstüme geliyorlar bir de. Ya öyle olmaz böyle olur. Gördünüz mü? Ama buradan çıkmış. Karşıda bir adam vardı. Gördüm. Adam mıydı artık o? Kapının şeysi miydi anlamadım ama. Buradaki adam çıkmış sanırım. Kimse yok. Nerede bu adamlar? Aa, kapının şeysi falan değilmiş o. Adammış. Tamam. O da gitti. Çok güzel oldu. Karşı tarafta bir adam daha var gördüm. Çatıda. Allah! Vallahi Allah, hasar bile yemedik. Tamam tamam, çok güzel oldu. Vallahi hasar bile yemedik. Mükemmel oldu. Tamam, o da gitti. Gayet güzel. Şurada bir kitimi döneyim. Hemen oynayacağım onlara. Tamam, o da gitti. Vallahi o da gitti. 1 vs 3'ümü daha attım arkadaşlar. Ne oluyor burada? Tek gördüler, bot sandılar herhalde. Nereye gidiyorsunuz öyle? Ama temizledik burayı. Son 2 kişi kaldı. Onları da alabilirsek çok güzel olur. En azından kancamı falan bulmuş oldum. Şu adamı da bir lootlayayım hatta. Ne varmış bunda? Yani çok bir şey yokmuş gerçi. Ve çatıya doğru bir çıkacağım. Bu tarafta adam sıkıyordu. Duydum onu ama nereden sıkıyordu acaba? Geçtim bu tarafa. Neredesin kardeş? Buradan bir yerden sıkıyordu. Ben mi yanlış duydum? Aa, gördüm. Vallahi son anda baydım. Son anda baydım. Aha, kankasını da gördüm. Kankası da orada. Tamam, onu ona geçirmem en azından diye düşünüyorum. Dur bakayım. Bir şeyler deneyeceğiz artık. Aa, sisliyor. Vallahi sisledi geçti. Neyse, kurtarırken oynayacağız artık. Ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Geldim. Nerede kurtaracak? Duvar arkasında mı? Aa, sırtladı götürüyor. Hain insan sırtladı götürüyor adamı.
Selamun aleyküm. 1 vs 2'mi de attım. Ve burası tertemiz arkadaşlar. Bitti. Bitti yani. Bu kadardı. Ne varmış? Benim acilen bir tane kompa ihtiyacım var. Var mı gençler sizde komp falan? Sizde de yokmuş. Evet. Açtım burayı. Ne varmış? Bakalım hemen. Umarım AVM gelir. Hadi iman gücümüzü kullanıyoruz. AVM duası. Verdin mi AVM'yi? Ama AVM istedik. Keskin nişancı oynamak istemiştim şu an. Olmadı arkadaşlar. Groza verdi. Neyse yapacak bir şey yok. Groza'yla da oynarız. Biliyorsunuz ki bir numaralı silahım da Groza bir aralar. Çift Groza oynadığımız zamanları da biliyorsunuz. Oynarız yani, önemli değil. Ama bir susturucu alalım Groza'ya. Susturucusuz olmaz. Bir de biraz mermi alsam. Çantam çok mu dolu acaba? Çantam niye dolu onu anlamadım. Bir şey de yok. Şunları at, şunu at. Atamıyor muyuz? Zaten o klonları kullanmıyorum pek fazla. Genellikle kanca olduğu için uçup kaçtığım için adamların yerini görebiliyoruz. Allah, mekana geldim ama burası dolu sanırım. Oy, bayağı kapışıyorlar hem de. Şu tepeden bir bakmak lazım. İçeri direkt girmedim. Kaç kişiler, neredeler bir öğreneyim diye. Ama buradan da gözükmüyorlar gibi. Bakayım. Karadayıcım buradan gözüküyormuş. Hadi be Karadayı. Vallahi bak. Hiç şu an uğraşasım yok. Heh, tamam. Bak ne güzel oldu. O ne ya? Orada birini vurdular. Vallahi birini vurdular orada. Aa, araba geldi. Hayır ya, çok kötü yerde durdum. Adam inmiş. Araba giderken nasıl indi o adam? Ah be. Ya arkadaşlar. Vallahi çok iyiydi biliyor musunuz? Gidecektim aslında. Kancamı elime çekmiştim ama geç kaldım araba geldi diye. Belki durmaz diye. Evet, bir Pochinki'ye geldim ama kimse yok sanırım burada. Şu arabayı alsam mı ki? Vallahi arabayı alacağım, tekrar gideceğim galiba ben Tokilere. Biliyorsunuz beni öldüreni öldürmeden rahat edemiyorum arkadaşlar. Bu hastalık gibi bir şey bende. Yani oradalar mıdır sizce? Uzi var. Keşke başka silah alsaydım bir de. Ah be. Ben de bazen var ya, koştur koştur geliyorum ama kendime çok kızıyorum. İşte arkadaşlar benim de kötü huyum bu biliyor musunuz? Aa, adamlar gitmiş galiba ama buradan. Aynen öyle gitmişler.
Aşağıya insan mükemmel olur. İnebilir miyim sizce oraya? Bütün lootumu almamışlardır diye düşünüyorum. Ay yeni bir adam indi. Aa, bunlar fight diyorlar. Aa, bayıldılar. Allah! Vallahi var ya o kadar işime geldi ki şu an. DBS mi? Bari M4'ü mü? Ya bari dürbünümü bıraksaydınız. Hain insanlar. Dürbünüme kadar her şeyimi almışlar. Adamı görüyorum ama. Sizce vurabilir miyim? Bence... Diyorum ki ben. Kancam da yok. Ne yapacağız? Katanam var. Katanam var. Sakin. Tamam. Sıkıntı yok. Ben bence Toki'ye direkt kafa atayım. Ne diyorsunuz? Bence direkt Toki'ye kafa atmak daha mantıklı. DBS bırakmışlar bana. DBS'le oynarız bence. Hadi bakalım. Hop. Bir mermi bile atamamamalı. Evet, gerçekten çok güzel bir maç oluyordu. Ya duvarın arkasından geçmiştim. Pingim mi çıktı, MS'im mi vardı, neydi bilmiyorum ama editlerken göreceğim onu. Ama çok güzel bir maçtı. Çok güzel bir başlangıç yapmıştık. O yüzden sizle paylaşıyorum. Normalde biliyorsunuz 20 kill altını fazla atmıyorum. Ama gerçekten güzel fightlar çıktı. Sizin de izlemenizi istiyorum o yüzden. 15 kill, 2554 hasarımız var. Ne diyeyim? Ellerimiz yanıyor şu an. Bir maç daha atabiliriz. Geldim yine uğurlu evime, mekanımdayım. Bir silah bulabilirsek mis gibi olacak diyecektim ki. Ay adamın katanası varmış. Tamam tamam kardeş, sakin gel. Bak sakin gel diyorum sana. Ama sakin gel dedim. Sen kaşındın, ben sana söyleyeyim. Vallahi sen kaşındın. Aldım şimdi daha AK'yi. Ne yapacak şimdi arkadaşlarım? Bana bir söyle. Ne yapacaklar? Tamam, her şeyi aldık. Sıkıntı yok. Şuradan da bir kask alalım. Oh, mükemmel oldu. Nerede kapışıyorlar? Burada bir yerdeler. Gördüm. Kardeş nereye kaçtın? Aa, sen de kaçıp kaçıp duruyorsun ama böyle olmaz ki. Vallahi böyle olmaz. Güzel vurdun. Taktiğin de güzel. Ama bu kadar kaçılmaz. Şurayı bir açayım. Adam bana mı bakıyor? Bak nasıl bakıyor bana. Ay bayağı vurdum. Nasıl düşmedi o mini ya bu? 3-4 body falan attım herhalde. Miniye de düşersin ama kardeş. Yani kaç yeleğin olursa olsun artık. Fark etmez ki. Miniye de düşersin. Hala bakıyor mu oradan? Bak hala bakıyor. Hala bakıyor ya. Bir headshot'ı daha var. Ben hemen onu oynayacağım hatta. Hemen geliyorum kardeş. Hop geldim. Sen galiba savaşmak istiyorsun. Savaşalım.
Savaşıyorduk. Nereye gittin? Savaşalım istiyordun. Sonra kaçıyorsun. Oluyor mu böyle? Tamamdır. Şimdik. Kar 98'de biri sıkıyor. Nereden sıktığını tam anlayamadım onun. Bu evde mi? Aa, bu evin önünde. Ön tarafta. Selamünaleyküm. Ben geldim. Mosin'de sıkan sen miydin? Dürbünün de yok. Acaba nereye sıkıyordun? Ben senden bu silahı alayım bir. Belki dürbün falan bulurum. Şurayı da bir açalım. Sonra adamlara oynayacağım arkadaşlar. Zaten 4 kişi kalmış. 5 kilimizi aldık. Aa, tepede adam varmış sanırım. Aynen öyle. Nerede olduklarını anlamadım. Tepede de bir adam var. Gördüm tepedekine. Aa, bunlar kaç kişiler? Oy! Bir tanesi baygın. O büyük ihtimalle arkadaşını kurtarır diye düşünüyorum. Ben şu adamlara bir oynayayım. Siz ne yapıyorsunuz buralarda? Ses duydum ben burada. Burada adam vardı. Ay! İşaret bir şey falan çıkmış bir de. Oy oy oy. Gelecek misin? Geldi. Geldi ama karşı tarafa geçmeyi tercih etti arkadaşımız. Şöyle bir orayı yakalım. Öyle bir sıkma şekli yok bir kere, tamam mı? Öyle bir sıkma şekli, tarama şekli yok. Ben sana söyleyeyim. M24'ünü de alayım. Arkadaşım da geldi zaten. Yakıyor hatta burayı. Ben direkt kendi evime doğru geçeyim. Hala çünkü tepede de adamlar var. Korkuttular onlar beni biraz. Ben tekrar o zaman bu adamı oynayayım. Hop geldim kardeş. Sendeyim. Nereye kaçıyorsun? Oy. Oy oy. Neler yapıyoruz ya biz bugün? Bak hala tepede adamlar. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen ne yapıyorsun acaba? Bana bir söyler misin? Bak tepedeki adamlar şimdi bana bakacak. Vallahi bana bakacaklar. Çok tırstım. Hop girdim içeri. Tamam. İşte bu kadar. AK'yi artık bırakmanın zamanı geldi bence. Bence AK'yi artık bırakalım. Bir M4'ümüz vardı şu taraflarda bir yerlerde. Onu bir alalım. İşaret fişeğimiz de var bu arada. Vallahi mis gibi. Şöyle kenardan kenardan ben en iyisi şöyle tepeye doğru gideyim. Buggy gelmiş buraya. Aa, adamı gördüm. Bir tanesini gördüm. Ama bakmıyor ki. Baksa fightlarız ama bakmıyor. O Allah, onlar bana doğru geliyorlar. Bak bak bak, tipe bak. Nasıl bakıyor bana?
Ne yapıyorlar? Aa, bunlar bayağı şeyler. Bunlar bayağı kalabalıklar. Aa, gördüm bir tanesini daha. Ama vurulmuyor ki, çok saçma. Bomba atıyor biri de sanırım. Vallahi bomba atıyor. Bunlar tepeye oynarlarsa benim işim biter bu arada. Tekrar aynı yere geçmem lazım. Geçtim. Geçtim. Tamam. O gitti, onu çektik direkt. Çok da güzel oldu. Diğer kankam nerede? Hala oradan bakıyor bak bana. Nereye geçeceğimi bilemedim ki. Bir tanesi daha gösterirse eğer alacağım. Ama göstermiyor şu an. Gösterin hadi. Oyalamayın beni. Bak ben M24'ümü hazır tutuyorum. Bunlar kesin arkadaşlarını kurtarmaya falan giderler diye düşünüyorum. Bir geçeceğim tekrar şuraya. Geldim. Aa, adam burada. Allah seni. Ya seni var ya. Ya siz nasıl bir pusucusunuz arkadaşım ya. Yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey. Adamların pusuculuğuna bakar mısınız diyecektim. Hayır hayır hayır. Son anda bana döndü. Vallahi son anda döndü bana. Adam buraya geldi. Bir bombam var. Beklerse o bombayı alır diye düşünüyorum. Al bakayım şunu. Tepeye mi çıktı yine? Yine tepeye çıktı o. Bak yine tepeye çıkıp bir şeyler deniyor. Ne yapmaya çalıştığını da anlamadım ki adamın. Şöyle soldan soldan oynasam nasıl olur? Görebilir miyim onu? Şu an hala gözükmüyor. Ya siz var ya. Gerçekten bunu hak etmedim arkadaşlar şu an. Hak etmedim yani. Bu kadar pusmaya gerek var mı? Bu kadar tepelerde oynamaya gerek var mı? 3 kişisiniz zaten. Tek kalmışım. Gelin fightlayalım, ne gerek var? Bir de bir sürü de loot yapmışlar. Allah'ım ne diyeyim ya. Çok oyaladılar beni bu tarafta. Ama çok güzel 1 vs 3'ümüzü attık gerçekten. Çok güzeldi. Artık gidiyorum. M24'üm de var. Loot'um da full zaten. Bir tek yeleğim sıkıntı. Fişeğim var. Fişek atarız. Önemli değil. O ne?
Koçum. Ne yapıyorsun oralarda? Beni mi bekliyordun? Tamamdır. Ben arabamı aldım gidiyorum. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Oba, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Gençler. Aha da arabanız da burada. Ne yapacaksınız şimdi? Ne yapacaksınız? Çok merak ettim gerçekten. Ki zaten burada ne yapıyorlar onu da çözemedim. Nereden sıktılar onlar? Aa, birini gördüm. Biri solda. Biri de sağ tarafta bir yerdeydi. Tepede gördüm. Buraya doğru geçmeye çalışıyor sanırım. Aa, gördüm bir tanesini. Oy! İşte bu kadar. O neydi öyle ya? Adam tam zıplarken vurdum adamı. Gördünüz mü? Ha, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşı... Allah! Arkadan bir yerden sıkıyorlar. Burada bir arkadaşı vardı sanırım onun. Nereye gittiler? Aa, gördüm. Tamam, o da gitti. Kaç kişisiniz şimdi siz? O arkadaki kaldı sadece herhalde. Tamam, o gitti. Benim bir tane daha baygınım vardı. Aa, içeri sürünüyor. Gördüm. Seni de bir alayım. Sen var ya sen. Dur bakalım. Diğeri nereye gitti? Onu da çözeceğiz şimdi. Bir tane DP'li var. Sürekli sıkıyor. Nerede olduğunu çözemedim ama adamın. Hop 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 hop. Sakin ol. Kardeş geldim. Sakin kal. Nereye gitti bu? Adam nereye gitti? Daha şimdi buradaydı. Baba. Aa, bomba atıyor. Nerede ama? Yeleğim de hasarlı. O yüzden alan dışı fightlamak da çok sıkıntı. Adamın nerede olduğunu da anlamadım. Aa, gördüm. Tamam, şimdi gördüm seni. Nerede olduğunu da anladım büyük ihtimalle. Geliyorum şimdi, bekle. Senin başka kankan var mı buralarda? Vallahi bak oyalıyorsun beni şu an kardeş. Vallahi oyalıyorsun. Tamam, geçtim. Böyle katanayla da şu karşıya geçsem. Allah!
Ay! Arkadaşlar! Vallahi gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Ben daha bir şey söylemek istemiyorum. Hatta direkt çıkıyormuşum dermişim. Çıkmıyorum. Ya bu oyunu artık ne diyeyim? Okuduk, kitabını yazdık. Her şeyi yaptık bu oyuna. Daha ben ne diyeyim arkadaşlar? Bu kadar olmaz ya. Gerçekten bu kadar olmaz. Birdi canım bir. Bir an adamın başka ağaçta olduğunu fark etmiştim. O yüzden o kadar rahat oynuyordum. Allah, tankla gelmişler. Vallahi tankla gelmişler. Sakin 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 sakin. Sakın sıkayım deme. Tankla da gelinir mi be kardeşim be? Kafayı mı yediniz? Bunlar da bir bitmiyorlar. Yok böyle bir şey. Ya ben sizle alan dışında fightlamaktan gerçekten yoruldum. Ben onları takip edeceğim ya. Gerçekten takip edeceğim ben onları. Onlar var ya çok kaşındılar. Aa, tankı kaybettik. Yok böyle bir şey. Vallahi tankı kaybettik. Nereye gitti bu adamlar şu an? Onları kovalayacağım diye var ya. Bütün adamları da kaçırdım zaten. Acaba Pochinki'de adam var mıdır? Vallahi bilemiyorum. Bir şöyle bir... Aa, tankı gördüm. Aha. Yakaladım işte sizi. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Ben demedim mi size? Sizi bulurum diye. Sizi bulurum demedim mi ben? Dedim ama. Ne yapıyor? Aa, bunlar başka. Vallahi bunlar başka. Tamam, o da gitti. Şu diğerini de çekeyim. Diğeri de gitti. Siz tankla ne yapıyorsunuz kardeşlerim benim? Ben anlamadım tam ne yapmaya çalıştığınızı. Bu adam nerede? Bilal'cim sen ne yapıyorsun? Var mı tankın içinde başka adam? Burada başka adam yok herhalde. 3 kişiler miydi acaba bunlar? Ah be! Ah, araba. Araba geliyor. Vallahi geliyor. Ama gidiyor mu geliyor mu anlamadım. Bunların kankaları mısın yoksa? Aa, motor geliyor. Ah be, ah be kardeşim. Yanlış yerde durdun. Vallahi yanlış yerde durdum. Ben artık şu fişeği atabilir miyim? Artık şu fişeği atabilir miyim? 20 kile yakışır bir fişek attık arkadaşlar. Tamam, fişeğim şu an indi. Ben şöyle seri bir şekilde şu fişeğimi alayım. AMR mi? Ya daha ne olsun? Daha ne isteyeyim ki?
Daha ne olsun. Gerçekten şu boost'umu da fullleyeyim. AMR'm de var. Her şeyim var. Ben artık gidiyorum arabamı alıp. Tamamdır. Burada adam var mı? Vallahi bilmiyorum ama şuraya bir çıkacağım. Şu tepede adam yoktur herhalde. Burada da bir sürü araç durmuş arkadaşım. Var mı buralarda bir adam? Anlamadım ki. Allah, nerede bu adamlar? Bu adamlar da hiç birbirlerine sıkmıyorlar. Bence ben 1 vs 4 kaldım arkadaşlar. En iyisi biraz dolaşmak, adamların yerini falan öğrenmek. Kaç vs kaldım onu öğreneyim en azından. Yani bu tarafta falan adam var mıdır? Olabilir. Her yerde adam olabilir şu an. Çok yanlış bir hamle de yapmak istemiyorum. Var mı burada bir? Aa, iki kişi. Gördüm. İki kişiyi gördüm. Tamam. Onlar beni gördüler mi? Onlar da beni gördüler sanırım. Bakıyorlar mı? Göremiyorum ki. Sesi duydular bence. Buggy sesini duydular sadece ama hiç göstermiyorlar şu an. Vallahi hiç göstermiyorlar. Alttan alttan oynasam onlara doğru. Bir tek de bu ev alanda kaldı. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Nasıl oynayacağım ben o eve? Ya şu taraflardan falan adam gelmezse win'i alırım arkadaşlar ama mantarda da bir adam olabilir. Köprünün üzerinde de bir adam olabilir. Her yerde adam olabilir şu an. Ne yapsak? Ya yok böyle bir şey. Adamlar çatıya çıkmışlar ya. Beni nasıl görmüş çok merak ettim şu an. Bir bakacağım. Nasıl görmüş beni? Buraya da bakmıyor. Tamam, çatıya çıkacak. Ne alaka? Beni nerede gördü? Hadi direkt bana bakıyor. Etrafa bakıyor diyeceğim. Direkt bana bakıyor adam. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben göstermeden gitmeye çalıştım adamlara o tarafa doğru. Siz de gördünüz zaten. Görüş açıları yoktu. Yani bir şey de kondurmak istemiyorum adama ama ben yine de bildirdim. Belki banlanır, belki banlanmaz, belki hiledir değildir bilemiyorum. Ya çok rahat alabilirdim aslında bu maçı ama çok kötü yerde yakalandım. Yapacak bir şey yok. Güzel bir maçtı. Bayağı iyiydi. 20 kill 3302 hasarımız var. Hele alandaki fight'ımız efsaneydi. Normalde öldüğüm videoları çok paylaşmak istemiyorum ama siz istiyorsunuz. Öldüğüm videoları da paylaş, senin tepkilerini de görmek istiyoruz diyorsunuz. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.